Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a bayağı bir kupa kasacağım. Yani kastım. Ve Emz'i çıkartmaya çalışacağım. Destansı bir karakter. Çok güzel bir karakter. Şimdi bana Bo mu yoksa Emz mi diye bir soru soruldu. Ben tabii ki Emz'i seçtim. Destansı olarak. Ve şu an Emz'i çıkartmaya çalışıyorum. Allah. Hayır. Oh, ultimi kullan. Ultiyi de kullanabilirdim aslında. Geliyorum. Selam. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Kazandık. Ve arkadaşlar artık bu kadardı. Şimdi ne kadar kupa aldığımı göstereceğim. Evet. Bakın. İyi bakın. Ender, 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 Ender. Açmak için. Şimdi Ender bir karakter çıkmayacak. Bunu biliyorum artık. Hep altın ya da enerji puanı falan veriyor genellikle. Patlayıcı. Aa, bir tane daha Süper Ender. Açmak için dokuz Süper Ender. Bakın altın. elli altı tane kupa kasmışım. iki tane de şey aldım. yetmiş beş altın aldık. Güzel. Hop, krediye alalım. Altın iyi. İyi kasıldım ama he. Şimdi arkadaşlar şimdi ben bir emzi çıkartmak için liste yaptım. Kupa yolundan bir dakika şuradan ne? Kupa yolundan emzi çıkartmak için bine kadar, ee, ondan sonra şey şu neydi bunun ismi? İşte buradan da yirmi beşe kadar yaptıktan sonra emzi çıkartabiliyorum. Ama bunu yapmak için çok fazla şey lazım.